Çay hazır.
Dur hele, havamı bozma. Beste yapıyorum. İlham perimi kaçırma, küserse gelmez. Gün doğarken kuşlar öter, inekler möler mö. Kuşlar cikler, kuzular meler, inekler möler mö. Sen gelince kalbim çarpar, kanatlanıp uçar. Gel gel yanıma gel gel, yat yat yanıma yat yat. Gel gel yat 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 yat. Gel gel yanıma gel gel, yat yat yanıma yat yat. Gel gel yat yat. Gel gel yanıma gel gel, yat yat yanıma yat yat. Gel gel yanıma. Gün doğarken kuşlar öter, inekler möler mö. Nasıl?
Ne nasıl?
İnekler, aman son bestem.
Ha? Aa, harika.
Aferin. Sen müzikten bayağı anlıyorsun. <laughs> Artık çayımızı içebiliriz.
Sen de bayağı iyi insanmışsın.
Maşallah. Geç oldu ama nihayet anladın.
Bir de şu kılık kıyafetini düzeltirsen adama döneceksin.
Boş ver, böyle iyi.
Hayır, şey demek istedim. Üniversitede geçen gün bahsin oldu. Arkadaşlar seninle tanışmak istediler.
Neden?
Yaptığım müziğin metnini duymuşlar. Bize yardımcı olabilir mi diye sordular.
Olabilir. İstersen bu inek şarkısını sizin üniversiteye ithaf edeyim.
<laughs> Yo, öyle değil. Bir folklor grubumuz var. Senin müzik yorumunla değişik bir şekil kazanabilir. Ne dersin?
Evet derim. Ama sen yanımda olursan.
Tabii. Tabii olur.
Olmuyor! Olmuyor, olmuyor, olmuyor! Beceriksizler! Bundan sonra her şey ağır ağır, yavaş yavaş olacak.
Bundan sonra her şey ağır ağır, yavaş yavaş olacak.
Olmuyor!
Olmuyor! Durun!
Her şey 10 saniyede başlayıp bitecek. Anlaşıldı mı?
Her şey 10 saniye içinde başlayıp bitecek. Başlayın!
Ne oluyor ya? Hızlı çalalım bari.
Bilmem.
Yeter, yeter, yeter!
Yeter, yeter! Karıştırmaya başladım. Yeni ilhamlar geliyor. Ben tuvalete gidip düşüneceğim. Siz devam edin. Çayda telsiz.
Bu sefer başınızda ben de olacağım. Yola çıkıyoruz. Hududa 10 kilometre kala tırı yakalayacağız.
Görüşürüz.